Kendinde misin sen? Ha? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ne demek evlenemem?
Sen hala o kadını seviyorsun. Başkasını sevdiğini bile bile ben seninle evlenemem.
İclal.
Ben senin için çok savaş verdim. Hep o kadına karşı savaştığımı zannettim. Kendimi kandırdım. Ama ben aslında sana karşı savaşıyordum. Böyle başkasını seven bir adamla evlenip kendime olan saygımı daha fazla kaybetmeyeceğim. Benim değil onun yanında olmak istediğini bile bile seni zorla yanında tutmayacağım Yiğit. Ben seni her şeyden çok seviyorum. Bana geri dönmeni her şeyden çok istiyorum. Ama gerçekten dönmeni. O kadını cezalandırmak için değil. Bana benim için dönmeni istiyorum.
Bak İclal. Bundan sonra sen ben yok. Nur hiç yok. Sadece ve sadece Mert var. Mert, oğlumuz. Bundan sonra ne olacaksa oğlumuz için olacak.
Oğlumuz için değil. Ben seni beni gerçekten istediğin zaman istiyorum. Ben seni hak ediyorum ya. Ama senin kalbin seni hak etmeyen o kadın için çarpıyor hala. İnkar edebilir misin bunu? He? İnkar edebilir misin? Benim yüzüme bakıp ben artık o kadını sevmiyorum diyebilir misin? Bak. Bak doğru cevap bu işte. Ben ne kadar kahrolsam da ölsem de maalesef doğru cevap bu. Sen ne söylersen söyle. Ne yaparsan yap. Benim fikrim değişmeyecek. Ben bir karar aldım. Ben kendime bir söz verdim. Bir daha asla o kadın benimle bugün konuştuğu gibi konuşamayacak.
Sen ne? Ne?
Ne o kadın, ne bir başkası. Hatta sen bile. Bundan sonra hiç kimsenin gururumu kırmasına izin vermeyeceğim.
Sen bugün Nur'la mı konuştun? Hı? Ne söyledi sana? Ha? Ne konuştunuz? Senin gururunu kıracak ne söyledi sana?
Biliyordun değil mi burada olduğunu? Bunca otel arasında burada. Neden? Neden? Çünkü senin onu hala çok sevdiğini biliyor. O kadar iyi biliyor ki. Başka birisiyle evlenmiş olmasına rağmen benim karşıma geçip sana sahip çıkabiliyor. Benim çocuğumun babasına sahip çıkıp beni aşağılayabiliyor.
Ne söyledi? Hı? Ne söyledi sana?
Bunun gerçekten bir önemi yok ya. Gerçekten. Bunların hiçbirinin bir önemi yok.
Ben bunları böyle canı yanmış bir çocuk gibi sana onu şikayet etmek için söylemedim. Niyetim bu da değildi zaten. Ben sadece artık yorulduğumu bilmeni istiyorum. Gururumun kırılmasından, ezilmekten, aşağılamaktan yoruldum artık ben. Beni gerçekten sevebileceğine ikna olmadığım sürece bu gelinlik bu kutudan çıkmayacak.